Efendim geldik sona. Cemal hocamızın Sazla Söz Arasında isimli şiiri gecemizin son şiiri oldu. Belki radyolarını yeni açanlar ve yayınımızı yeni şu dakikalarda dinlemeye başlayanlar varsa bilsinler ki bugünkü yayınımız İstanbul Merkez Stüdyolarımızdan değil Sivas'tandı. Çünkü bugün Sivas'ta Belediye Başkanımız Sayın Doğan Ürgüp'ün kıymetli evladının düğünü vardı ve o düğünde sahne almak adına, sunuculuk adına burada bulunduk. O yüzden de yayınımızı bugün Sivas'tan yaptık. Eğer ki hata, eksik, noksan bir şey olmuşsa, sürçülisan eylemişsek, küçük de kusur, büyük de af bağışlayın diyerek geldik yine sona. Haliyle bakacağım kapanışta konuşma, kapanış konusu bir şey var mı diye ama burada o kadar çok mesaj var, o kadar çok mesaj var ki Twitter'dan gönderdiğiniz mesajlarınıza bakabiliyorum dışarıdan yayın yaptığım zaman. O yüzden de böyle anlayışla karşılarsanız sevinirim. Hani niye Facebook'tan bakmıyorsunuz diye Twitter'dan bakabiliyorum sadece. Birkaç tane mesaj okuyup kapanışı yapıyorum. Bedirhan Bey, doğma büyüme Aydınlıyım. Sizin gibi bir şahsiyetin Aydın'da vatani görevini yapması gururlandırıyor demiş. Estağfurullah Günay Güvenç. Benim için bir gururdur Aydın gibi güzel bir şehri tanımak. Aydın'ın tepelerinden, Aydın'ın semalarından seslenmek. Türkiye'nin eğer ki sadece bir yerinde yaşıyor ve diğer yerlerine bigane iseniz, yabancı iseniz, sadece gitmesek de görmesek de o yer bizim yerimizdir, o köy bizim köyümüzdür diyenlerdenseniz, Türkiye'yi karış karış gezen, batısından doğusuna, güneyinden kuzeyine, gitmediğim yeri kalmamıştır desem yeridir. Belki 4 tane şehirdir şu ülkede gitmediğim ve görmediğim yer. Ve Anadolu'nun dört bir köşesinde nereye gidersek gidelim her birinde sizlerin o keşke görseler dediğim o misafirperverlik, o Anadolu insanının bozulmamış tarafı, keşke bozulmasak diye direndiğimiz taraf. Ama her zaman ekonomik güç bulunan yer ekonomisi zayıf olan yeri içine çeker. Bunun en küçük örneği de çevrenizde şöyle dikkat ederseniz hep zenginin yanı kalabalıktır. Para, güç, kudret hep kendine çeker. Fakiri kimse takmaz. Kimse fakirin yanında olmaz. Bu hayatta böyledir. Amerika güçlü bir para, güçlü bir ekonomi olduğu için bütün Avrupa'sı, Asya'sı Amerika'nın ağzına bakar. Zaman içerisinde bunu sizinle paylaşmıştım. Hepsi birbirinin çakması kıvamında. Kaba bir tabir oldu ama bağışlayın demin. Ferhat güzel bir şey gösterdi. Dedi ki dünya Türkçe konuşuyor, darısı İstanbul'un başına. Bu o kadar güzel bir söz ki. Kapanışta ne konuşayım derken bence konu kendiliğinden gelmiş oldu. İstanbul'a geldiğimiz zaman birinin gözünü kapatsam ve İstanbul'un o meşhur caddelerinden birine soksam, gözleri kapalı olsa, sonra açtırsam gözlerini, desem ki sen hangi şehirdesin?
Vitrinlerdeki, tabelalardaki isimlere baktığınız zaman acaba dersiniz Türkiye'de miyiz? Eğer ki oraları biliyorsanız. Zaman zaman Nazım'ın geçtiği belediye başkanlarına hep şunu söylemişimdir. Sizlerden bu ülkesine, ülkesinin diline, ülkesinin değerlerine sevdalı olan bir kardeşiniz olarak şunu istiyorum demişimdir Nazım'ın geçtiği belediye başkanlarından. Zaman zaman yeni merkezler açılır da siz açılışa giderseniz ne olur ismini Türkçe koymayan, bizim kendi dilimizi koymayan hiçbir yere gitmeyin. Niye bütün duvarlar İngilizce konuşur? Niye? Yani kendi içinde bile ha bir markasındır, dünya markasısındır, ona bir şey demem. Yani dünya markasının bir kolusundur, ona bir şey demem. Ama dikkat edin, artık lokanta ismi dahi kullanılmıyor. Dikkat edin. Lokanta yok artık. Ne var lokantanın yanında? Her yer restoran. Her yer restoran. Hatta orijinal restaurant bile değil. Restoran bildiğin gibi yani. Şimdi bütün bunların içerisinde eğer ki gidip görürseniz bana hak vereceksiniz. İstanbul Nişantaşı'nın, daha önce söylemiştim bunu, Fransa Şanzelize'nin çakması olduğunu göreceksiniz. Birebir çakmasıdır. Eğer Şanzelize'yi gördükten sonra bir gün Amerika'ya gitme şansınız olur da Amerika'da Manhattan'ı görürseniz, Şanzelize'nin de Manhattan'ın çakması olduğunu görürsünüz. Bu böyle bir şeydir. Ve ne yazık ki bu iç içe yiyen kültür, paralı kültür bizi giderek kendi özümüzden götürmeye başlıyor. İstanbul'a geldiğimiz zaman da İstanbul'daki güzelliklerden ziyade hataların, yanlışların, dil kullanımının Anadolu'yu içine çektiğini görüyoruz. Anadolu'nun birçok yerinin de çakma İstanbul olduğunu görüyoruz. Bu da doğru bir şey değil. Benim zaman zaman dile getirmek istediğim şey buydu ya, Sivas, Sivas gibi kalsın. Erzurum, Erzurum gibi kalsın. İzmir, İzmir gibi kalsın. Ve oradaki insanımızın o diyalekti, dili orası gibi kalsın. Yani bazılarında böyle görüyorsunuz. Yani çırpınıyor İstanbul Türkçesi konuşacağım diye. Ya sen Anadolu Türkçesi konuş. Ama yeri geldiğinde yazı dilin, resmi dilin evet İstanbul Türkçesi olsun. Yemeklerimizi yaparken eğer biz her bir yerde hamburger yiyeceksek bizim köfte ne olacak? Eğer her bir yerde kolanın türevlerini içeceksek bizim öz meyve sularımız ne olacak? Çok abartı konuşuyor gelebilirim size ama emin olun bunlar bizim kaybolan değerlerimiz. Dünyanın dört bir tarafında AVM'lere gittim. Danimarka'sından tut, yani Baltık'tan tut, Balkanlardan tut, efendim Arabistan'dan tut, Cezayir Afrika'sından tut, gitmediğim yer kalmıyor. Hepsi mi birbirinin aynısı olur ya? Yani en azından bir AVM'ye girdiğin zaman ben şunu demek isterim. Aa, Türkiye'nin AVM'si farklı.
Aa bak burası ne kadar farklı. Berlin'de girdiğin bir alışveriş merkezinin binası, yapısı, içindeki markalarla Erzurum'daki birbirinin aynısı ya. Bize ait renkler ve kokular gitmeye başladı. Bize ait değerler gitmeye başladı. Geçenlerde dünya çapında bir sanatçı, yani sanatçı derken bu ses sanatçısı değil, böyle hani çevre sanatçı, çevreyi bilen, çevreciliği bilen, şehirciliği bilen müthiş bir adamdı. Bak ismini unuttum. İstanbul için ne söyledi biliyor musunuz? Ruhunu paraya satmış şehir dedi. Yeminle söylüyorum size, namusuma laf edilmiş gibi zoruma gitti. Ama adam o kadar haklıydı ki. Ruhunu paraya satmış bir şehirdir İstanbul ne yazık ki. Her tarafta abuk sabuk binalar. Tarihsel hiçbir bütünlük yok. Renkler birbirinden farklı. Gidin herhangi küçücük yer, ciddiye almadığın Belçika'nın herhangi bir yerinin herhangi bir sokağına, o küçücük 10 milyonluk Hollanda'ya bir gidin Allah aşkına, evlere ve evlerin dizaynlarına bir bakın. Bunları biz yapamaz mıydık yani? İşte şimdi İstanbul'un çakması olan Türkiye'nin diğer vilayetlerinde de aynı sıkıntıları görmeye başlıyoruz. Keşke diyorum ben hangi şehre gidersem oranın bir eski soluğunu yaşayabilseydim keşke. Hani merkezinde durduğum zaman işte bura bir tarihtir ve Selçuklulardan kalmadır diyebilseydik keşke. Evet, burası İstanbul'dur ve İstanbul'un işte bu kapalı çarşısı bu yanlarıyla beraber bir tarihtir diye. En son şeyi izlemiş miydiniz? 007'yi. 007'yi belki o konuşmamı dinleyenleriniz, dinlemeyenleriniz vardır. 007 James Bond'un bir bölümü İstanbul'da çekildi. Filmi izlemişseniz görmüşsünüzdür. O beğenmediğiniz, o küçük gördüğünüz Çin, kişilikli duruşuyla dedi ki sen filminin içerisinde iki Çinliyi kötü karakterli kullandın. Eğer ki bu Çinlileri buradan çıkartırsan Çin pazarında ben sana bu filmin oynaması için izin veririm dedi. Ve Çin pazarı için 007 James Bond'un en sonki bölümü, İstanbul'da çekilen bölümü değiştirildi. O filmi izlediğiniz zaman İstanbul'u nasıl gördünüz Allah aşkına? İstanbul girdiği andan itibaren altında çalan müzik bile Hindistan müziğiydi. Hint müziğiydi altta çalan, bildiğin Hint müziği. İstanbul'un renkleri yoktu. Ve o kapalı çarşı zannedersin ki bir üçüncü dünya ülkesinin çirkin, kötü ya da bir Afrika ülkesinin ya da bir Arap ülkesinin kötü bir... O nasıl bir binaydı, o nasıldı yani? Bilmiyorum izleyebildiniz mi? Ama izlediğim zaman yüreğim yüreğimi yedi yani. Keşke dedim, keşke. Ama benim keşke demem çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü bu ülkenin içinde öyle tipler var ki eğer Kültür Bakanlığı o filme yasak koysaydı neyi boykot edeceğini bilemeyen kesim onu da boykot edecekti.
O yüzden Türkiye'de değil, bir ülkenin her şey siyasetiyle yürümez. O ülkenin sanatçıları, o ülkenin sivil toplum kuruluşları, o ülkenin ileri gelen insanları bu tür şeylere tavır koyar. Ama siyaseten değil, gerçekten partiler üstü ülkesini severek, bu filmin burasında böyle bir sıkıntı var diyerek. Dikkat edin, eğer bakanlık ona girmiyor deseydi, vay 007'yi yasakladılar diyeceklerdi, doğru mu? Elinizi vicdanınıza koyun. Ama bir ülke sevilirken sadece siyasi bakışınızla sevilmez. Bir ülke siyaset üstü sevilir. Hükümetler gelir geçer, iktidarlar gelir geçer ama devlet-i aliye o ilelebet baki kalmasını istediğimiz bir şeydir. Çok konuştum biliyorum ama çok susmuştum biliyorsun diyor ya şair, aynen öyle. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese, depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Huzurlarınızdan ayrılırken Sivas'tan sizleri selamladığımı ve bu yayını Sivas'tan yaptığımı hatırlatarak bir kez daha selamlarımı gönderiyorum Sivas diliyle. Merkez stüdyolarında Cevher birazdan yayını alacak ve Kahraman Tazeoğlu birazdan sizlerle olacak. Pazartesi görüşünceye kadar kalın sevgiyle.